Ne derler hani teşvik edici gibi derler ya abi. Yok yok hani böyle renkli renkli cıvıl cıvıl olunca gel de yürü diyor yani.
Başkanım bu
Nasılsınız?
şimdi burayı bir akşam serininde gör.
Kızçeler iyi misiniz? Maşallah maşallah. Oynuyor musunuz burada? Beğendiniz mi yeni halini? Güzel olmuş mu? Hadi bakalım iyi günlerde kullanın o zaman. Ne, ne kadar tatlısın, ne kadar güzelsin ya.
Başkanım, talep edenlerden birisi de bu Efe'ydi.
Efe sen mi istemiştin burayı?
Evet, evet.
E istedim ve oldu.
Yani teşekkür ederiz başkanımıza da.
Ne diyeceğiz şimdi? Biz, biz sana teşekkür ederiz.
Siz de gelin, siz de gelin şöyle.
Sen bize vesile olmuş oldun.
Yani
Yani Allah'tan varsınız yani.
Hoş bulduk. Oh, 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 oh.
bunlar hep imza sahipleri Sayın Başkanım.
Güzel güzel tabii oynayacaksınız. Büyüklerinizle böyle oturacaksınız. Burada belki işte evde evde böyle büyüklerimiz dolmaları, sarmaları, kekleri yapacaklar.
Evet, görüyoruz. Vallahi başkanım sizin için merdivenden koşa koşa geldik.
Yiyeceğiz burada. <laughs>
Vallahi bağırıştık bağırıştık durduk yani.
Oh, koca adamlar bunlar vallahi. Gel, al güzel kızım benim.
Ben mavi.
Al güzel kızım, hangisini istersen.
Ben mavi.
Al bakalım.
Efe, Efe.
Gel bakalım. Gel, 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 gel. Hepsine veririz, hepsine veririz. Var var.
Öncelikle yeni mahallede yeniden hizmete açılan bu çocuk oyun parkının açılış programına hoş geldiniz diyor. Saygılar sunuyorum. Değerli mahalle sakinlerimiz, her şey beş yaşında, yedi yaşında ve on yaşındaki çocukların daha önce var olup sonra kullanılmaz hale gelen mevcut bu parkımızın, yani deforme olan bu parkımızın yenilenmesi için muhtarlığımıza, belediye başkanımıza verilmek üzere kurşun kalem ve imza, isim imza karşılığında bize bir talepleri oldu. Biz de çocukların bu taleplerini Sayın Başkanımıza arz ettik. Başkanımız da çocuklarımızı kırmayarak bu projeyi başlatıp uyguladığı için kendisine, ekibine, başkan yardımcılarımıza ve özellikle de Park Bahçeleri Müdürlüğümüze çok teşekkür ederim. Bizler birer mahalle muhtarı olarak, muhtar arkadaşlarım da burada, bizler birer mahalle muhtarı olarak belediyemizin mahallelerimizde yapmış oldukları bu tür hizmetler için çok memnun olduğumuz kadar, memnun olduğumuz kadar yapılan bu hizmetleri koruyup koruyamadığımız için de üzgünüz Sayın Başkanım. Onun içindir ki yapılan bu hizmetleri koruyamadığımız için Belediyemiz artık yapılan bu hizmetleri kamera sistemiyle koruma altına aldığı için kendilerine de teşekkür ediyoruz.
Bugün Tekir Sokak Yeni Mahalle'de çocuk oyun alanındaki revize çalışmaları yerinde görmeye geldik. Sayın Muhtarım aslında konuyu çok da güzel özetledi. Burada e, işin bir hikayesi vardı. E, evlatlarımız mahalle muhtarlığımıza gelerek burada e, taleplerini iletiyorlar. O talepleri de kıymetli muhtarımız bize ulaştırıyor. E, bunun neticesinde bölgede yaptığımız inceleme e, ile beraber burada bir revizyon çalışması başlattık. Ve bugün de çok şükür ki güzel bir şekilde tamamlandığını gördük. Ben tabii önce çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, e, bugün bu, bu, bu parkı tamamlamış oluyoruz ve hizmete açmış oluyoruz. Tabii beraberinde e, çok kıymetli e, burada muhtarımızdan işte e, mahalle teşkilatlarımıza, vatandaşlarımıza her birine çok teşekkür ediyorum. Çünkü nihayet itibariyle yapmak kadar bunu korumak, kollamak, gözetmek kamu malıdır bu. Herkesin hakkı hukuku vardır. Bunlar daha da kıymetli bir hale aldı. Bazen yapmak daha kolay, korumak daha zor olabiliyor. Dolayısıyla biz aynı zamanda buralara e, güvenli uygulamalar adını verdiğimiz bu e, kamera ve yazılımlarla inşallah yeni oluşturduğumuz hizmet binamızdan da e, sürekli izleyebileceğimiz bir yapı oluşturuyoruz. İnegöl'deki tüm parklarımızın bu şekliyle izlenebileceği bir hale dönüştürmeye çalışıyoruz. Buradan da hedefimiz e, gerçekten bütün bu çağrılarımıza rağmen zarar vermeye çalışan birileri de varsa onları adalete teslim etmek adına tespitini yaparak işte hemen bir zabıta ve polisi olay yerine göndererek e, olaya müdahil olmak istiyoruz. Bu sorumlulukla hareket edeceğimizi buradan beyan ediyoruz. Tabii ilçemizdeki tüm parkları güvenli park haline dönüştürmek istiyoruz. E, bir taraftan yeni yapılan parklarda e, bu altyapı oluşturuluyor. Bir taraftan da daha önce geçmişte yapılmış olan parkların da özellikle olay yaşanabilen yerlerinde e, kayıtlara geçen bu tür olaylar varsa buralarda da ivedi hareket ederek buraları da kameralarla donatıyoruz. Biz e, sonuç itibariyle şu ana kadar e, on yılda e, her on e, her yıl on parkı dönüştürerek kırk iki tane parkımızı güvenli park kapsamına almış olduk ve toplamda da yüz otuz dokuz tane kamera kurulmuş oldu e, tüm parklarımızda. Ee, yine tabii bu uygulamalar devam edecek. Daha önce de farklı mahallelerde, şimdi tek tek ismini saymayayım, zaman kaybetmeyelim, e, yaptığımız çalışmalar vardı. E, burada neler yaptığımıza gelirsek, burada bir yeşil alanımız var. Yine sert zemin alanımız var. Spor aletlerimiz ve çocuk oyun alanının bulunduğu alanlar var. Buralarda işte yenilenmiş haliyle, yeşillendirilmiş, ağaçlandırılmış haliyle vatandaşlarımızın da e, beğeneceğini umuyorum.
E, tabii e, yetişkin ağaçların gölgesinde oturuyoruz. Ben bir kez daha kimin emeği ve katkısı varsa o ağaçların dikilmesinde, bakılmasında hepsinden Allah razı olsun diyorum. Bugün gölgesinde insanlar oturuyor. Bizim de bugün dikmiş olduğumuz bu e, ağaçların da gölgesinde inşallah birileri bir gün oturuyor olacak ve hizmet alıyor olacak. Bunlar çok çok kıymetli. E, ve nihayetinde bu e, dikilen ağaç miktarını da hem çeşitlendirerek hem de aynı zamanda arttırmaya devam ediyoruz. Kaldı ki burada da e, toplamda kırk sekiz ağaca erişmiş olduk. kırk adet de yetişkin ağaç dikimi gerçekleştirmiş olduk. Ben e, yani detaylar var, işte kauçuk zemin uygulamaları gibi vesaire, bunlara çok fazla girmek istemiyorum ama e, ben de muhtarım gibi çağrıda bulunmak istiyorum. Yani bu, bu burası hepimizin e, kullanım sahası. Herkes buradan gelip hizmetini alabilir güzel güzel. Özellikle gece saatlerinde biraz daha e, sessiz ve e, gürültüsüz kullanılması gerekiyor. Çünkü artık insanlar evlerine çekildiğinde e, gürültü oluşmaması gerekiyor. Burada da herkese vazife düşüyor. Yüksek sesle konuşmamak lazım parklarda. Sonrasında tabii bu alanların korunması adına zarar verenler varsa da lütfen yüz elli üç hatlarımızı kullanabilirsiniz. Bizlere eriştiğinizde biz buraya hemen ilgili en yakın birimlerimizi, ama polis ama işte e, zabıta birimlerinin buraya yönlenmesini sağlarız. E, yeter ki bize bildirimde bu vatandaşımız e, e, bize bildirsinler. Bu, bu görevlerini yerine getirsinler. Biz gerisini kendimiz takibini yapmış oluruz.